Sonra çıkın, izleyin bak. Hop. Evet bak kenara çekti. Karşısına aldı, zıpladı. Aldı blokajı, döndü. Bu. Ver. Ayakta geliştirsen oğlum kendini. Ha, dene bir şey olmaz. Hop. Evet. Evet. Evet aldı. Evet. Bravo. Hata senin Tuna. Tut topları. Evet. Oğlum yavrum. Tut şunu. Hop. Ne oldu? Yazdık yine pislik yapmışız her yerde. Niye bırakıyor? Tamam gitti o top ya. At topu.
Zıplasana topu da kârdayım.
Ha yine. Ha. Hop. Ya gir o şunu uçuyor ya. Evet. Aldı. Dur. Ne oldu? Tamam. Uzun sıçramalar var ya, onları getir. Ali bravo gördü. Haydi haydi haydi. Aferin Umut. Eller önünde güzel. Evet. Harika. Bekleme. Hop. Aldı bloku. Döndür ayağı. Gelme. Ayağı döndür hemen. O niye o tarafa gitti ya? Evet. Tut şu topu. Tut şunu ya. O niye o tarafa? Dur artık.
Hemen bir saniye baksana.
Ha, geldi tamam. Ya vuruyorsun işte oğlum. Evet. Hazır. Aferin Yunus.
Kitleme kitleme gel.
Dolu mu işleri?
Dolu olanlar var. Kaç tane spor elimizde?
Evet hazır. Hop.
Sen onu Enes Hoca'nın oraya götür. Şu alttan iki tane çubuğu var.
Evet döndür adımı. İşte bu.
Enes Hoca koysun oraya bak.
Evet yavaş bir ısınma haydi. Hop. Döndür ayağı, döndür ayağı. Bravo, aferin. Oğlum şu şu Kuzey şu bak şu şu şu. Vurma, sert vurma. Sert vurma bak şu. Gel ha bu. Ah ha bu. Biraz daha. Evet hazır. Hop.
Evet döndü. Adımı koy. Bırak da topu ya. Bırak da. Tutamadım, vazgeçerdik. İkinci idmana girdik ya. Haydi. Hop. Evet. Bırak, vazgeç. Evet bu. Ama hocanı attı topu. Onu tuttun. Evet. Eymen. At hocana topu. Ya bu kadar ya. Bu kadar idman ya. Evet. Bravo Eymen. Sakin ol. Bitir hocanla. Kuzey'e at topu tekrar. Evet attın. Döndü. Ya bu kadar. Bu kadar. Anca alıştınız ya. Haydi. Hop. Haydi. Yusuf. At kuzeye. At kuzeye. Bu kadar. Gitti mi dün maça? Saraylı'ya gitti. Hop. Yuşa. Al blokajı. Dön. E bu kadar. Geri gitmiyor. Ya sen de kal. Sen de kal.
Osman Hoca bu maçta olaylar olmuş.
Nasıl? Gitmedim ama haberleri aldım. Hop.
Evet, hızlı hızlı yap.
Hadi Enes Hoca ne oluyor grup?
Hop.
Hadi beyler hadi aferin güzel oluyor. Bravo.
Nereden önde? Eğil.
Hop. Hadi çık çık çık. Evet. Aferin Tunan be. Topunu al.
Hop.
Hop. Kayra aferin sana. İyi iyi. Yusuf bırak hocana. Aferin benim oğluma be. Eller önde. Beyler hepiniz eli mükemmel. Önde gidiyor. Yuşa hop.
Hop. Hadi hadi alalım.
Evet. Yuşa ver hocana topu. Ama bunu tut da. Bunu tut da. Bunu niye kaçırıyorsun ama? Bak şimdi. Bana konsantre olursa o topu kaçırıyor. Sen bir orayı bir hallet, bir daha blokaj at. Blokajda dur. Blokajda. Geç oraya. At blokajı.
Buradan geldik, gerek yok.
Tuttun mu? At hocana. Dön şimdi. Bu kadar. Evet. Evet. Hop.
Hop.
Evet. Aldı.
Bekle gelsin bir.
Bravo.
Hazır. Bekle bekle gelsin buraya.
Hadi Eymen.
Hop.
Evet. Aferin sana Eymen. Evet bir de bir. Hepinize bakacağım. Hatasız yapın. Evet iyi oldu. Aferin. Döndü. Evet ikide iki.
Bakıyorum elleri ayaklara. İkide iki oldu. Kaldırma ayakları. Evet Yusuf sakin ol.
Aferin sana.
Ver hocana topu. Döndü. Bravo. Üçte üç. Harikasınız.
Gel.
Yuşa şu an iyi. Aferin. Zıpla kal karşıda. Al blokajı. At hocana. Döndü. Harika. Ayakların geride olsun. Çapraz gel. Hop. Aferin. Dörtte dört. Evet Ömer. Al blokajı. At hocana. Döndü. Bravo.
Hazır.
Hadi ekip son seri son. Değiştireceğim.
Ayağını
Evet. Haydi Eymen. Teşekkür ettim. Şu anda tam gidiyoruz. Bravo.
Evet.
Haydi Tuna.
O zaman.
Evet. Bravo Tuna. At hocana. Harika. Evet. Hop.
Burada ayağa kalktınız ya, bana bak. Böyle dönüp
Evet. Aferin Yusuf.
kalktım hemen şu.
Aleykümselam Eymen'im, hoş geldin. Yiğidim hoş geldin. Nereye gidiyorsun?
Lan hocam.
Saat idmanınız mı var? Evet.
Hocam futbol okuluyla uğraşıyor.
Ha.
Alttan.
Ömer. Aferin. Aferin sana be. Zorladı güzel. Tamam mı?
Alttan. Hadi bakayım Erdem.
Enes Hoca durum ne?
Erdem Bey.
Erdem gördüm mükemmel.
Hop.
Evet. Bayram Hoca.
Okey alttan.
Bayram Hoca.
Evet. Hop.
Seriyi bitir.
Evet. Adam mı değişti?
Evet bitir bitir.
Bak.
Ettir sen de ettir. Bitsin orası.
Hop.
Mola yok. İkinci devrede. Maç oynatacak kısa. Kayra.
Sen hocası.
Kayra biraz geri geri çok güzel ama bu bunların iyi bir zaman zaten
Gel.
İkisi yerinde bir dur. Bekle, bekle. Daha yaptın Ömer'e yaptın. Devam et. Ya ben sizi git bir daha başa geç Yunus.
Bir yapanlar yapsın. Gel alttan.
Hızlı. Topu kurtarırsın, sağda kurtar, alttan geçir hadi.
Alttan.
Evet. Hemen hızlı dön. Dön. Adımı vur.
Bak bak Kemal oldu Kemal.
Evet bu güzel. Bırak topu zıpla. Hemen adımı koy. Eğil. İşte bu ya. Sen ne misin? Son musun?
Durdum be.
Tamam bırak bırak dinle. Ömer yüzü koyun değil.
Tamam güzel kaçırırsan ben de.
Hop alttan. Hüseyin. Kamerayı durdursana, iki kişiye bak.
Evet. Evet. Enes Hoca'nın grubu bana. Bayram Hoca'nın grubu Enes'e.
Kamera Allah tarafından.
Benim grup Bayram Hoca'ya.
Hadi yap. Bir daha yap. Hop.
Anlat bize. Mavi top atmıyor. Haydi.